Sevgili çocuklar, sevgili veliler, hepinize tekrardan merhaba. Evet, matematikten doğal sayılara bir giriş yapmıştık hatırlarsanız. Bugün doğal sayılarda basamak ve bölüklerle ilgili bir çalışma yapacağız. Sayıların bulunduğu basamaklardan, bölüklerden geçen yıla ek olarak bu yıl yeni bir bölüğümüz daha olacak. Bunu göreceğiz. Bu da olduğu zaman sayı nasıl okunur, basamak değerleri, sayı değerleri, yine bu konularla devam edeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Doğal sayılarda basamak ve bölükler dediğimizde biz geçen sene, yani 4. sınıfta 6 basamaklı doğal sayıları görmüştük. Neydi bunlar? Bir hatırlayalım, bildiğimiz yerden başlayalım. En sağdan itibaren başladığımızda birinci basamağın ismi birler basamağı, sonra onlar basamağı, sonra yüzler basamağı. Hatırlarsanız her 3 basamak bir bölük oluşturuyordu. Burası birler bölüğü. Devam ettiğimizde basamaklara dördüncü basamağımız binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Burası da buraya kadar zaten 4. sınıfta sorumluyduk. Burası da binler bölüğü. Buraya kadar hatırladığınıza eminim. Şimdi ben bu tahtam, minik tahtamda yer sığmadığı için biraz çok minik minik yazdım ama sanırım ben söyleyince en azından tam görünmüyorsa da bunları oluşturabileceksiniz. Şimdi biz bu 6 basamaklı sayılara bu yıl 7 basamak, 8 basamak ve 9 basamaklı sayıları da ekliyoruz. Peki kim bunlar? Zaten daha önceden de eminim dışarıdan duyduğunuz, kendinizde bazen farkında olup okuduğunuz sayılardı bunlar. 7. basamağı milyonlar bölü basamağı, özür dilerim, milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı ve 100 milyonlar basamağı. Bu üçü bir araya gelince tabii ki tahmin edeceğiniz üzere burası da milyonlar bölü. Demek ki biz bu yıl 9 basamaklı sayılara kadar okuyacağız. İlk 3 basamak neydi bir daha tekrar edelim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Burası birler bölüğünü oluşturdu. Virgül. Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Burası da binler bölüğünü oluşturdu. Yine bir virgül koyacağız okurken. Sonra milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı ve 100 milyonlar basamağı. Okunmuyor ama siz bu tabloları geçiriyorsanız, ki geçirin defterinize lütfen, bunları tam daha büyük şekilde yazabilirsiniz. Şimdi biz basamak hatırlatması yapalım. Hani basamak neydi? Bir rakamın sayı içinde bulunduğu her bir yere biz rakamların bulunduğu yerlere basamak diyorduk. Bölükte tekrar ediyorum, az önce söylemiştim. Her 3 basamağın bir araya <clears throat> gelerek oluşturduğu kısımdı. Şurası alttan da şöyle gösterelim. Bakın 3 basamak bir araya geldi, birler bölüğü. Bu 3 basamak bir araya geldi, binler bölüğü. Şurası da yeni öğrendiğimiz milyonlar bölüğü. Peki öğretmenim nasıl okuyacağız? Şimdi biz 4. sınıftayken ne derdik? Birler bölüğünden sonra bir virgül koyalım. Binler bölüğü ile birler bölüğü arasına ve şurasının olmadığını varsayalım. Nasıl okurduk? 106.723 değil mi? Şu virgül bizim için daha önce 1000 demekti. Peki şuraya da bir virgül koyacağız. Çünkü daha önce bunu söylemiştik. Her 3 basamaktan sonra diğer bölükle arasına bir virgül koyuyoruz sayı. Peki bunu da mı 1000 diye okuyacağız? Tabii ki hayır. Bunu nasıl okuyacağız? Milyon diye okuyoruz. Bunu da yazayım.
Şimdi o zaman okumak kolay olacak. Şimdi nasıl yapardık? Önce bölüğü okurduk değil mi? En büyük bölüğü. Okuyorum. 537 milyon 106 bin 723. Bu şekilde değil mi? Şuraya sayıyı bir daha yazayım önce. 537 bin 106, pardon özür dilerim. 537 milyon 106 bin 723. Okunuşunu bir daha söylüyorum ve tekrar yazıyoruz. Önce milyonlar bölüğünü okuyoruz. 537 milyon, hatta şunu şöyle alalım görebilmeniz için. Sonra devam ediyorum. 106 106 bin. Bunu da şöyle daire içine alalım görmeniz için. Son olarak 723. Evet, şimdi aslında zorluğu yok çocuklar. Bazen böyle gözünüzde bir aa bunu nasıl okuyacağım diye. Sadece adım adım gitmemiz gerekir. Birinci kural ne yapıyorduk? Her 3 basamaktan sonra bir virgül koyuyoruz ve ona göre okuyoruz. Şimdi bunları sileceğim ve bazı sayılar yazacağım. 6 basamaklı, 7 basamaklı, 8 basamaklı, 9 basamaklı. Onların okunuşlarını yazarak devam edelim. Burayı silmeden bir kez daha tekrarlıyorum. Bu sene göreceğimiz 6, 7, pardon, 7, 8 ve 9 basamaklı sayılarda olacak. Yeni eklediğimiz bölümümüzün ismi milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğü hangi basamaklardan oluşuyor? Tabii ki milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı ve 100 milyonlar basamağından oluşuyor. Şimdi bunları silelim, devam edelim. Evet çocuklar, şimdi birkaç örnek sayı yazdım bize okunuşlarını yapabileceğimizi. Şimdi burada yine başlarken önce 3 basamak sayıp bir bölük ayıracağım. Hemen bakıyorum 1, 2, 3 basamak. Burası kimdi? Birler, onlar, yüzler değil mi? 3 bir araya geldi. Birler bölüğünü. Hatta şöyle yazayım. Birler bölüğü. Sonra da bakıyorum 1, 2, 3 basamak daha var. Burası da binler bölüğü. Şöyle kısaca yazayım. Şimdi bakıyorum başka basamak var mı? Yok. Demek ki burada henüz bir milyonlar basamağı yok. O zaman ben ne yapıyordum? Şuraya virgülümü koyayım. Hemen en büyük bölüğü okuyarak başlıyorum. 164. 164. Buradaki virgül için ne diyordum? 1000. Sonra 217.
Evet, bu sayıya gelelim hemen. Yine aynı şekilde birler, onlar, yüzler. 3 basamağı bir araya getirerek birler bölüğünü oluşturuyorum. Binler, on binler, yüz binler. Bakın 3 basamak daha. Burası da binler bölüğü. Şurada bir tane daha basamak var. Tek başına. Bu basamak da milyonlar basamağı olduğu için burası da neyi temsil edecek bizim için? Milyonlar bölüğünü. Şimdi ben şuraya bir virgül koyuyorum. Bir de ikinci bir virgül şuraya koyuyorum. Neden? Ne demiştik biz? Her bölüğün arasına bir virgül girecek. Şöyle farklı renk yapayım. İlk birinci virgülüm. Birler bölüğüyle binler bölüğü arasında nasıl okuyordum bu virgülü? Bin diye okuyordum. Diğer virgülü ne olarak okuyacaktım? Milyon diye, değil mi? O zaman şöyle en büyük bölükten başlayalım. Sadece 8 var burada. O zaman şöyle yazıyorum. 8. Sonra virgül yerine ne yazıyorum? Milyon. Sonra devam ediyorum. Sadece binler bölüğüne bakıyorum şimdi. 942. 942. Sonra ne var sırada? Bakın bu defa da 1000 var değil mi? 1000 diyorum. Sonra artık son bölüğümü okuyorum. Ne yazar burada da? 341. 341. Şimdi burada aslında zor bir şey yok. Sadece karıştırmamak için ne yapmamız lazım? Her zaman söylüyorum. Adım adım ilerlememiz lazım. Bu şekilde önce sayılarımızı bölüklerine ayırıyoruz. Virgüllerimizi koyuyoruz. Birinci virgülümün 1000 olduğunu, ikinci gelen sıradakinin de milyon olduğunu biliyorum. En büyük bölükten okumaya başlıyorum. 8 milyon 942 bin 341 şeklinde tamamladım. Buraya bakalım. Yine ne yapıyoruz? Bence şu an siz de artık öğrendiniz ve benimle birlikte çiziyorsunuz bunları. 3 basamağı ayırıyorum. Burası birler bölüğü. Sonra 1, 2, 3 basamağı daha saydım. Burayı da ayırdım. Şuraya da bir virgül koyuyorum. Ve son olarak da 3. bölümü de ayırdım. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Şuraya eğer kafanız karışacaksa, unutacağınızı düşünüyorsanız 1000 diyebilirsiniz şimdilik. Buraya da milyon diyebilirsiniz ikinci virgül için. Hemen ne yapıyorum? En büyük bölümün içindeki sayıyı okuyorum. Kaç burası? 76. 76. Sonra ne diyorum çocuklar? Milyon. Sonra ne diyorum? İkinci sıradaki bölümde ne yazıyor? 148. 148. Sonra devam ediyorum. Son bölümde artık özür dilerim. Önce 1000'i yazıyorum. Ve son bölümde ne yazıyor? 900.
Gelelim diğerine. 1, 2, 3 basamak saydım. Bir bölük, 1, 2, 3 basamak, bir bölük, 1, 2, 3 basamak, diğer bölük. Hemen virgüllerimi koyuyorum. En büyükten başlıyorum okumaya. 826, 826, ne diyorum? Milyon. Sonra diğer bölüm 307, 307. Sonra ne diyorum? 1000 diğer virgül için. Ve son bölümde de ne yazıyor? 140. Gelelim son sayımıza. Yine sayıyorum. 1, 2, 3 basamak. Bölüğüne ayırdım. Virgülümü koydum. 1, 2, 3 basamak. Buraya da bir virgül koydum. 1, 2 basamak da burada var. Milyonlar bölüğü. Nereden başlıyorum okumaya? Tabii ki şuradan. Ne gördüm? 10. Bu virgül için ne diyordum? Milyon. Sonra ne diyorum? 449. 449. Sonra burası için 1000 diyorum. Ve son olarak 201. 201. Sanırım bunları anladık. Şimdi tam tersini yapalım. Okunuşlarını verelim. Ondan sonra sayıları nasıl yazacağımıza bakalım. Bunlar lütfen çocuklar yazarken tekrar söylüyorum. Sıkışık yazmayın, aralıklı yazın. Benim yerim az olduğu için bu şekilde yazdım. Açık açık yazın. Bunları renkli kendinize gösterin. Virgüllerin ilk başta isterseniz altına benim gibi 1000 milyon diye yazın ki bunlar size sonra unutmamanız için yardımcı olsun. Şimdi geçelim son olarak okunuşlarından rakamları yazmaya. Okunuşu verilen sayıları rakam ile yazınız diyor. Birinciye bakıyorum hemen 6.132.800. Şimdi burada milyon ve bini daire için aldım çocuklar. Burada da okunuşları verilen bu sayıları yazarken, rakamlarla yazarken bizim için kolaylığı sağlayacak olan bu ikisi. Şu kalemimi değişeyim. Şimdi burada önce şunu anlıyorum. Milyondan da bahsettiğine göre binin yanında milyondan da demek ki bu 3 bölüklü bir sayı. Hangi bölükleri içinde barındırıyor? Milyonlar bölüğü de var, binler bölüğü de var, birler bölüğü de var. Şimdi ben en büyük bölükten başlayarak, zaten sözel ifadesi de o şekildedir. Oradan yazmaya başlıyorum. Önce ne diyor? 6. Şurayı yazıyorum 6 rakamımı. Milyon dediği için hatırlayın buraya virgülümü koyuyorum. Okurken de bu şekilde yapıyorduk. Sonra 6 tane basamak çiziyorum çocuklar. Yani 6 tane çizgi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neden 6 tane basamak çizdim? Çünkü biliyorum ki 3 basamak benim ne için ihtiyacım var? Binler bölüğü için. 3 basamak da birler bölüğü için çizdim. Burası neydi? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı.
Burası da milyonlar. Şimdi milyondan sonrasına devam edebilirim. 132 bin diyor. 132. Binler bölüğüne ne yazıyormuşum? 132. Sonra devam ediyorum. Bin için zaten virgülümü koymuştum ve ne geliyor? 800. Son olarak birler bölüğüne de ne yazıyormuşum? 800. İkinciye bakalım. 15 milyon, milyonu daire içine alıyorum. 9 bin, bini de daire içine alıyorum. 163. Şimdi burada gene ne görüyorum? Yine 3 bölükten oluşan bir sayı var. Henüz kaç basamak olduğunu bilmiyorum ama 3 bölük olduğunu biliyorum. Önce en büyük bölükten başlıyoruz. Bakıyorum 15. Ne demiştik? Önce bunu yazıyoruz. 15 milyon dediği için virgül koyuyorum. Milyondan sonra ben 6 basamak çizmem gerektiğini biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her 3 basamak bir bölük olacağı için şuraya da yine 3 basamaktan sonra bir virgül koyuyorum. Üçerli olarak onları bölüklere ayırmış oluyorum. Şimdi 15 milyonu yazdık. Sonra ne geldi binler bölüğü için? 9. 9 bir basamak olduğu için şuraya binler basamağına yerleştiriyorum. Olmayan basamaklar için 10 binler ve 100 binler basamağına sıfırımı yerleştirdim. Sonra 1000 dediği zaman virgülümü koymuştum zaten. 163. 163'te nereye yerleştiriyorum? Tabii ki birler bölüğüne yerleştiriyorum. Kontrol ediyorum. 15 milyon 9 bin. Bakın 163. Üçüncü soruya geçelim. 90 milyon, yine milyonu daire içine aldım. 8034. Şimdi önce 90'ı yazıyorum. Sonra ne yapıyorum? Söylediğinizi düşünüyorum şu an. Virgül koyuyoruz öğretmenim. Sonra ne yapıyoruz? 6 tane basamak çiziyoruz öğretmenim. Ve 3 basamaktan sonra virgül koyuyoruz öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Sonra ne yapıyorum? Tekrar dönüyorum. Milyondan sonra bakın 8. Sadece 8 olduğu için bunu binler basamağına yerleştiriyorum. Olmayan basamak 10 binler ve 100 binlere de 0'ı koyuyorum. Binden sonra ne geliyor? 34. Bu da iki basamaklı bir sayı bakın. 34'ü birler ve onlar basamağına yerleştiriyorum. Ve olmayan yüzler basamağı için de 0 yerleştiriyorum. Kontrol edelim. 90 milyon 8 bin 34. Son dördüncüye geçelim. 710 milyon. Hemen isterseniz bu da şöyle yapalım. 710'u yazalım. Şuraya yazalım. 710 milyon. Kaç basamak çiziyorduk? Evet 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 virgülümü de koydum. Binler bölüğü için bakıyorum ne yazıyor? 843 bin. Bini de şöyle alalım. 843 bin. Son olarak birler bölüğü için ne var? Elimde ne kaldı? 9. Onu da birler basamağına yerleştiriyorum. Olmayan basamaklar için 0 koyuyorum. Bunu da kontrol edelim. 710, 710 milyon 843, 843, 1000 virgülüm ve 9 diye okumuş oldum. Şimdi geçelim son çalışmaya. Evet, size birkaç örnek yazdım çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı yazdım. Bunların okunuşlarını yazarken ne yapıyorduk? Son bir kez daha hatırlatalım. Her 3 basamak bir bölük oluşturuyordu. Şu şekilde ayırıyoruz. Aralara virgül koymayı unutmuyoruz. Birinci virgülümüz 1000. Eğer ikinci bir virgül varsa şurada da hemen bir daha ayıralım. Burası ne diye okunuyordu? 1000. Buradaki virgül ne okunuyordu? Milyon. Evet, inşallah anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bence anlamışsınızdır. Aslında sadece burada dikkat önemli çocuklar. Yani bir hata olmaz. Hatanız olursa sırayı kaçırdığınız için olur. O yüzden bu renkli çizdiğim, ayırdığım yerleri mutlaka siz de bu şekilde yazın. Benzer örnekleri zaten elinizde çalışma olarak olacaktır eminim. Bunları yaparsanız da mutlu olurum. Kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.